Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Falcı Anne YouTube'da sizin için bir fincan bakacak içtim ve bakıyorum, sizin için niyetlendim. Ve abone olmayı, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Sizin Allah razı olsun, destek verin, takip edin. Ve şimdi geneldir, size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene yolluyorsun. Buradan ilk baktım fincanınızı gösterdik size arkadaşlar. Buradan ilk bir kişiyle yolculuk yaparsın, hiç tanımıyorsun, etmiyorsun. Ama o kişiyle çok ilerleyeceksiniz. Bir çocuk annesi, bir bebeği küçüktür. Belki 2-3 yaşında olabilir. Çok iyi bir yürekli bir erkektir ama tanışırsın ileride. Ve bir de biri büyüktür sanki bir şey kafana da takıyor. Ayrı biri, bir bayan genç bir yaşta onu amca gibi, dayı gibi görüyor ama onun gönlünde ayrı bir şey var. Yani size duygular besliyor, sizi seviyor, haberiniz yoktur. Ve güler yüzlü ve böyle sevecen biridir. Hafif büyük bırakıyor arkadaşlar. Orta boylu, buğday tenli. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Buradan bir nişan olacak. Bu nişan da bir kredi çekecek. Bu erkek kredi çektiği zaman ve bu nişanı yapacak Allah'ın izniyle. Ve deste deste sanki para kredi çekiyor. Nişanı da kuracak. Hayırlı uğurlu olsun. Bu ikisi birbirini sevmiş, kavuşacak. Fazla zaman geçmeyecek. Kızın isminden P harfi var. Erkeğin isminden V ile S harfi olabilir. Su isminden ya isminden kim varsa yani düğün dernek olabilir. Zamanı vakiti artık belli değil ama demek ki yakın zamandadır. Ve karşınıza çıkmışsa gerçekten tesadüf, yani bir tesadüftür. Demek ki sizin bir şey içinde var ondan. <clears throat> Yollarınız dışarıda var, bir kişiyle görüşmeniz var. İki kişi bir yere gidiyorsunuz arkadaşlar. İlkiniz derdiniz iki parça ayrılmış. Bu dert de size eskiden kalan bir derttir. Kimse anlatmayacak kadar yüzün gülecek. Sıkıntın böyle tıkanmış, öfke olmuş. Kuşunuz var, haberci kuş. Bir erkek bir şey kadro alacak ve bu kadroda sanki zamanı gelmiş geçmiş çok sevinecek bir erkektir. Taşları fazla yok. Yani saçta var da kısa kesiyor.
Bir bayandan sanki fal bakmışsın, hiç ikna olmamış bir sarı saçlı bir bayandır. Fal bakmış güzel bir bayan ama ikna olmamış gibi saçları ikiye ayrılmış biridir. Bekar biri. Bir de vicdanlı gözlük takan çok iyi biraz saçları dökülmüş ortası bir patron olur, bir öğretmen olur, bir çalışan olur, evinizin reisi olabilir arkadaşlar. İki kişi hastanede sanki hastaneden çalışıyorlar. Üç personel. İki kişi birbirine girmişti. Üçüncü kişi onların arasını bozmuştu. Bu erkektir üçü de arkadaşlar. Bu erkek yalan konuşmuş. İkisi birbirine girsin diye bir yalan konuşmuş. Onun yalanı ortaya çıkmış. Birbirine girmiş. Bu erkek özür dileyecek. Sizden arkadaşlar ikinizden de özür dileyecek. Bir bayan bir erkek hem yürüyorlar hem de şakalaşıyorlar hem de erkek ona böyle sanki böyle ne diyeyim size flört ediyorlar. Bu erkek bu kız çok güzel yazma kullanıyor. Belki köyde yaşıyor, belki şehirde yaşıyor. Her yerden yazma kullanan var çanta boynunda. Sanki böyle bir gülücükler atıyor ama erkek de ona bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Ve buradan bir şey ters olmuş. Aniden bir kişi karşına görüyorsun. Sanki böyle şok oluyorsun. Beklenmeden bir yerde karşı karşıya gelebilirsiniz. Bir erkek de varını yoğunu omuzuna atmış, şans yüzüne gülecek hiçbir şey yoktur sıfırdan. Yani böyle içi temiz, kalplidir. Sanki bir şehire gidecek ya da bir yerde ayrı bir köyden ya da bir şehire gidiyor ya da çalışmaya gidiyor. Ama buradan Allah'ın izniyle yolu açık. Çok böyle beklenmeden bir bereket hayatına girecek. Bir beklenmeden bir bolluk bereket olacak. Kendisi de ailesi de inanmayacak. Ya bu nasıl bu kadar ilerledi? Bu nasıl bu kadar zengin oldu? <coughs> Pardon arkadaşlar. Bir de biri ya uzmanlıktır ya subaylıktır ya da başkomiserliktir. Böyle tıralar, böyle rütbeler takmış, çok başarılı bir sınav geçecek bu kişinin erkektir. Bir bayan yalnız hissediyor, tek başına takılıyor. Sanki bir tatil yapacak. Buradan gene biri o kadar biraz gaddar gözlük takan biri oturuyor. Bir sanki ev sahibi ya da dükkan sahipleridir. Biraz vicdanı sallanmış. Bir de bir bayan sanki test alıyor. Hamilelik testidir. Bu hamilelik testi güzel olacak. Güzel müjdeli haberler alacaksınız. Bir kadın var 50 yaşın üstü ama ne hakkını kimse yedirir ne kimsenin hakkını yiyor. Ateş parçası gibidir. Evladını koruyor. Bir erkek çocuğu tek var arkadaşlar.
Bir bayan bir erkek evinize yaklaşıyor. Bu o kadar dürüst biri değil. Pek fazla erkek haberi yok ama kadın çok sinsidir. Bu kadın burnu ucu uzun, ağzı biraz büyük, gözleri renkli, kaşları çok ince, saçlarını boyalıyor ve erkekten de daha büyüktür. Böyle aile yaklaşabilir. Biraz yani bu kadar fazla kimseyi tanımadan o kadar yakın olmayın arkadaşlar, size tavsiyem. Çünkü insan kimse artık güvenemiyor bu dünyada. Buradan bir ailedir toplanmış, sanki biri gelmiş, kızmış ya da küsmüş olabilir. Bu kız ağlıyor. Aile hepsi onu teselli etmeye çalışıyor. İki erkek kardeşleridir, üç tane kız kardeşleri var. O dördüncüdür. Anne de onu teselli ediyor. Başına bir sorun yaşamış, bir sorun olmuş. 16 vakitte sorunu bitecek Allah'ın izniyle. <clears throat> Arkadaşlar, bir erkek çok dürüst, cesur biridir. Ama iki düşmanı var. Sanki bıçakla önünü kesiyor. Ve o hiç kimseden çekinmiyor. Çünkü dürüsttür. Dürüst insanlar hiçbir zaman şaşmaz. Ne kadar kötüler yolu bulsun da gene dürüstlük kazanacak. Ve buradan gerçekten biri ağlıyor. Çok gençtir, toydur. Sevgilisinden ayrılmış. Çok böyle üzgündür. Ve sanki kız bırakmış gitmiş. Belki maddi durumu, galiba maddi durumdan dolayı ya evlenemiyor ya zamanı gelmemiş ya vakitler gelmiş onun için. Bir de biri cesurca davranıyor. Sanki ceketini alıyor, evden çekip gidiyor. İkide bir karı, yani hanımı diyor çek evden git, böyle şöyle yap böyle yap. Artık diyor tamam ben evi terk ediyorum, her şey senin olsun. Terk edip gitmeyi düşünüyor. Arkadaşlar <clears throat> biraz önce demiştik ya, o çocuğun babası da çocuğuna ağlıyor, maddi durumu pek müsait değil. Ama 20 vade ile bu müsaitliği olacak, bereket aileye düşecek gibi görünüyor. Ve sinirli hasabi biri, sanki başından ateş çıkıyor. Kimseyi dinlemiyor. Yani bela arayan biri var. Yani sinirli hasabi bir aşırı derece <clears throat> hayatındaki kadına da öyle bir sert davranıyor. Bir erkektir, yüzünüzden gülüyor, arkanızdan sizinle dalga geçiyor. Bu genç biridir. Sizin yaşınızdan çok gençtir. Bu kişi fazla güvenmeyin. Bir anne evladın üstünden yanıp tutuşuyor. Sanki evladını erkek çocuktur, ondan almışlar ve ayrılmış baba ile anne, ama anne çok acı çekiyor. Arkadaşlar bir bayandır, hazırlanmış, giyinmiş, saçını, maçını, her şeyini yapmış, bir nişan var. Allah'ın izniyle. Bir başına gelecek şeyler çok zorlanmış bir bayandır. Bir erkeğe sarılmış. İyi ki seni gördüm, iyi ki buldum, iyi ki birbirine sarılmış. Çok böyle duygusallık bir saniye geçiyor.
Evde erkeğiniz biridir. Sanki dışarıda affedersiniz bir oyun oynuyor, telefonla oynuyor ya da dışarıdan bir kumar oynuyor, bir şey yapıyor. Yani kaybı oluyor. Geliyor evde bütün öfkeni evden çıkarıyor. Kadın ne kadar teselli etmeye bakıyor, bir baş ağrı tutuyor, sanki hıncını ondan çıkarıyor. Biri arkanızdan koşuyor. Kadın çok güzel, omuzunda saçlar siyah, yüz güzel, gözler güzel ve biri ona teklif ediyor ama bu kız kaçıyor. Yani ona cevap vermiyor. Biraz daha kendini ağırdan hissediyor. Ağırdan karşılık veriyor. <coughs> Pardon. Arkadaşlar her kahve içtiği zaman boğazım böyle gıcıklanıyor. <coughs> Mecbur da içiyoruz. Buradan biri hastadır, son bir kez sevdiğimi göreyim yeterdir. O kadar bayandır, güzel bir genç bayan ve sevdiği kişi de evlenmiş. Ama gene sanki haberdar oluyor. Gelecek onun başından birbirinden halallık isteyecek. Ama bayan iyileşecek, baya çekecek. Baya bir hastalık ağır geçiyor. Ağır geçecek ama sonunda iyileşiyor. Biri ayağını kırmış ya da kaza geçirmiş. Ayağı alçıdadır ya da sargıdadır. Böyle uzanmış erkektir. Çok sinirli, hasabi gibi evde sanki böyle aşırı derece rahatsız oluyor ama mecburdur. Yani yapılacak bir şey yoktur doğru da. Buradan arkadaşlar bir ev iki katlıdır ama müstakildir. Sanki damat da uzun boylu, gelin orta boylu, kapının önünden gelinin omuzunu tutuyor, yüzünü açıyor. Allah'ın izniyle ikisi de aşık, birbirine çok mutluluk görünüyor. Ve bu kişinin isminden V, R, B, Ç harfi isminden bir erkektir. Arkadaşlar sizden çok büyük bir kıza teklif edecek. Ama çok zengin böyle bir, eskiden diyorduk ya fabrikatördür. Yani böyle zengin biri. <clears throat> Gülünü almışsın ama düşüncelisin, dalgınsın. Acaba bu bana uyar mı, uymaz mı? Bir tarafta gönlünüz, aklınız birbirine karışmış. Acaba ben bu zengini alsam mı, almasam mı? Alsan keyif ederim, araba sahibi olurum, ev sahibi olurum, şu olurum, bu olurum.
Ama ben gönlümdeki kaybedeceğim. Biraz kafan karışıktır. Biraz düşün taşın. Aniden karar verme canım. Sen kimse biraz daha sabırlı davran. Aniden para bol bir gece bitiyor, bir gece veriyor. Bir doğrusu da aşk yatakta diyor bitiyor. Halbuki yalandır. İnsan ölünceye kadar o aşkı taşıyor kalbinden. Bitmiyor. Buradan bir bayan çok güzel güler yüzlü ve bir kolye takmış, üç kurdur. Yani üçlüdür. Elinden siyah bir çanta var, bordo bir elbise giymiş. Bir yere gidecek sanki bir sevdiğin kişiyle buluşma. Sevdiğin kişi de ya güvenlikçidir ya da böyle bir şey omuzundan takılıdır ve genç biri mavi gözlü. Arkadaşlar bir bayandır. Hem taksi kullanıyor hem de gece gündüz sanki aynı işi yapıyor. Mecbur aileni besliyor. Ayakta durmaya çalışıyor. Bir de bir erkek sanki böyle çok cimridir. Yaşlı biri ama bırakmıyor. Aile bir doğru dürüst ne bir şey alsa ne bir şey yesen ne bir şey, yani bir hayatına bakması çocuklarına şey yapmış. Yani hiçbir kuruş onların eline bırakmıyor. Ama bunu yapmayın. Sonra o yarın o bir gün öleceği zaman her şey kalacak zaten, onlar bir günden bitirecek. Çünkü öyle çocuklar daha fazla aşıyor. O paranın sonu en az bir seneden başka kalmıyor, bitiriyor. Her siz hayattayken verseniz, yesen, içsen o kadar değil. O kadar yapmaz. Çünkü şimdi açgözlülük var. Hep bir şey istiyorlar. Aniden her şeyini kaybediyorlar. Arkadaşlar bir bayan bir erkek birbirine boşuna bağırıyor. Birbirinden hiçbir şey anlamıyor. Sanki kadınlar hepsi toplanmış eğleniyor gün gibi ya da gün yapacak olabilir. Buradan bir aile isteme var. Baba, anne herkes birlikte fotoğraf çekiyor. Bir de biri size düşmandır. Erkektir arkadaşlar. Bu erkek pusu kurmuş gibi bu kimse, böyle dikkat edin. Ve evinizde sanki gül yabani var. Bir kız çocuğunuz var, çok kıymetli. Sanki elden ele dolaşıyor. Bir çocuk daha bekliyorsun. Bu çocuğunuz da Allah'ın izniyle olacağını gösteriyor. Yakışıklı biri saçları kat kat sizi düşünmektedir. Geceleri sabaha kadar sizi düşünüyor ve siz de onu düşünüyorsun. Ama birbirine adım atmamışsın. Sadece içinizde seviyorsunuz. Ya utanıyor ya çekiniyor. Ya belki o da evli, belki siz de evlisin ya da belki hiç yani böyle bir konuşmamış olabilirsin. Gözden böyle birbirine gözetleme ve böyle bakışlar var.
5 kişidir, toplantı büyüklerdir. Bir toplantı olacak. İş toplantısı gibi görünüyor. Bir mahkeme çok kez, binlerce defa mahkeme olmuş sanki çok kez. Yani kaç senedir devam ediyor, hala bitmemiş. Bu erkek deliriyor, çıldırıyor, sinirleniyor. Merak etmeyin, artık bitecek. Bu sene bitiyor yani Allah'ın izniyle 2026'ya kadar bitiyor. Rahatlama olur size. Tabağınıza şimdi bakıyoruz. Bir tabağınızdan ne çıkacak? Numaram oradadır arkadaşlar. Bana ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz. Şimdi bir bayan bir erkek birbirine sarılmış, çok yakışıklı, sizi bir şehirde gezdiriyor. Yani ve karaciğeri rahatsız olan bir hasta var. Karaciğerinden yani ya akciğer ya karaciğerdir, böyle göğsünle ilgili bir rahatsızlık var. Rahatsızdır. Allah şifa versin. Bir bayan da çok giyinmiş bir yere gidecek. Hazırdır. Bir tatil sizi bekliyor. Biri sanki darbe yemiş ya da biri dövmüş ya bir kişiyle tartışmış. İki erkektir. Biri kısa boylu, biri uzun boylu. Birisinin üstü başı yırtılmış bugünlerde. Birisi de darbe yemiş. Yani bir artık ne vurmuşsa bir darbe yemiş gibi görünüyor. Bir sınav var. Bu sınavı kazanacaksın ya da atamaktır. Bir kızdır, genç kızımızdır, 20 yaşlarından ve 22 olabilir. 22, 20 ama 22 de olabilir. Buradan Allah'ın izniyle çok güzel başaracaksın. Artık nedir başarıyorsun? Atamaktır ya da üniversitedir ya da bir şey başarıyorsun. Çok böyle aile içinde herkes seni alkışlar. Arkadaşlar her zaman oradayım. Benim TikTok'umu şey yapmışlar. Böyle bir engel koymuşlar. Fazla kimsenin önüne geçmiyor. Onun için ritüel de vermiyorum oraya. YouTube'da görebilirsin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.